Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Garbage'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalizasyon finalleri diyor 6 saat sonra. 138. gün eksi 60 derecede ne yapıyor abi? Bu adamlar eksi 60 derecede dileniyor. Biz şu an nasıl bir durumdayız bilmiyorum. Şimdiki karakterlerimiz gayet güzel gözüküyor. Bazı görevleri yapmıştık hatırladığım kadarıyla. Devlerin intikam var. 5 saat sonra, bir dakika, bu adam 5 saat sonra bize lazım. Kanalizasyon finallerini gerçi kolay hallediyoruz ama bizim gideceğimiz yerler var. Şimdi biraz dinlensin bu kanalizasyon görevlerine kadar. Şu an durumumuz gayet iyi. Sosuke de biraz daha antrenman yapsın bakalım. Sosuke neyse, Sosuke'nin idmana ihtiyacı yok gerçi de. Devam etsin bakalım. İyiyiz şu an arkadaşlar. En son hatırladığım kadarıyla burayı ben bir yapmaya çalışmıştım. O Allah, buff bitti. Alamadım. Aldım. Aldım. Tam zamanda. Sen veriyor musun bana? Aa, bundan alamıyorum. Aa, bundan da alıyorum. Tamam, aldık. Güzel. Son anda şey yaptım, hatırladım. Ama bunlar niye böyle ki? Bunlar çok, yani ben bunları parçaladım şu an. Çiğ çiğ yedim bunları. Bunlar ne yapıyorlar böyle? Şey atıyorlar. Güvercinlere yem atıyor serseriler. Öldü bunlar. Ama bunlar bana hiçbir şey yapamaz şu an. Tak tak tak. Dörtlü yumruğu gördünüz değil mi? Helal lan sana. Yalnız ne çetin ceviz çıktı bu ha. Bakar mısın? Neredeyse bizi dövecek yani utanmasa. İrlanda viski. İrlanda olan, çünkü İrlanda'dan ithal sıcaklığın %75 yeniler ve ısı kaybını %50 azaltır. Oo, fenalar, beter olsun diyor. Abi İrlanda viskisi bulduk. Yeni görüyorum bu eşyayı bu arada. Devam edelim. O dilenmeye devam ediyor. Şöyle uzun süredir kapalı çarşıya uğramıyoruz. Bir kapalı çarşıya uğrayalım. Şu aşağıda bir tane daha videoda gördüm arkadaşlar. %15 tekme hasarı diyor. Huu, bunlar tam soğuk. Aa, %15 tekme hasarı. Alalım hadi bunu da. Bunu bak videoyu şey yaparken gördüm arkadaşlar. Bu adamı hiç görmemiştim. Hadi bunu da alalım. Esnafı da bir gezdik arkadaşlar. Oylar lazım çünkü yakında seçim var. Esnafı da gezmek lazım. Evlilik köprüsü, burada hiçbir şey yok. Fabrika, burada da hiçbir şey yok. Burada bir görev daha var ama açamadık bunu. Ha, kalas istiyor iki tane. Peki evsizler sığınağına gidip şimdi evsizler sığınağı inşaat alanında. Şişman Puncho'yu dövmedik mi peki arkadaşlar? Kimle dövdük biliyor musun Şişman Puncho'yu? Kenshi var ya, bence yok etti ya bunu. Kenshi bence yok eder arkadaşlar bunu. Hadi be kardeşim be, 22 level'sın, ne çektik? 40 level olduk, hala dövemedik seni ya. Hadi Kenshi göster şuna. Göster kardeşim şuna. Of, 77 vurdum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman. Bir de dörtlü yumruğu pıtı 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 yap. Bitir abi şunun işini ya. Tak tak. Abi sağlam blokladı ama Kenshi'ye karşı gelemezsin. İşte bu kadar ya. Bu kadar basit abi. Şişman Puncho. Bunu da hallettik. Güzel. Şişman Puncho da hallolduğuna göre fabrika işini bunu verebilirim. Ne verdi bize? Kutsal haç. Tamam. Hacımızı da aldık. Bu ne veriyordu bize? Tamam, bunu da alalım. Garibanlar şimdi yemek falan alsınlar kendilerine. O yüzden şey yapıyorum. Yoksa ihtiyacım olmadan değil de. Biliyorsunuz evsizlik zor. Kiliseye gidelim. Kilise o para verdi bize. Hacı da koyduk ama daha buraya koyacağımız çok şey var galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Aha, haç da çıktı.
Ne eksik kaldı? Daha eksik olan birkaç şey daha var galiba ama tam hatırlayamadım. Ne diyor? İncil der ki çıkarma ritüelini tamamlamak için onun bedenin şeklinde ekmek yapmamız gerekiyor. İsa bir vücut, tövbeler olsun. İsa bu vücudun bir parçasıydı diyor. Onu da aldık. Satanist ritüeline engel oluyor. Görev harika, kendimizi şeytandan korumaya bir adım daha yaklaşıyoruz. Aman Allah'ım, ne oldu? Ekmekler uçuyor. Bu nasıl bir oyundur ya <laughs> arkadaşlar? Çok garip bir oyun ama beni inanılmaz içine çekti. Oynadık, kaç bölüm geldik? 18 bölümde geldik. Çok garip bir oyun abi. Gerçekten. Bu firmayı bu oyundan sonra istek listeme alacağım. Bu firmayı yakından takip edeceğim. İncil nektarı. Sudan yapılmış, İsa'nın kanından yapıldığı söyleniyor. Hadi bakalım. Bu ne oldu şimdi? Kilisemi ve elbette ki İsa'nın ikizi olarak kullanılan gariban Berduş'u kurtardın. Ne oluyor yine? Yine... Abi içki uçuyor bu sefer. İrlanda yok. O kan o içki değil o galiba. Kan. <laughs> Burada da dövüş var. Kilisedeki pazar etkinliklerini bekle İsa mekan. Aa, neler diyorsun? Bitti mi burası şimdi? Bir gece gelelim. Gece pazar günü dedi. Şimdi buradaki görevler bitti. Bir dakika. Şimdi bizim bir de etrafa saçılmış dünyaya da etrafa saçılmış mantarlar vardı değil mi? Şu oboyu da alacağım ya arkadaşlar. Bu oboyu da alalım mı? Güçlendirip ben alalım ha, onu da alalım. Şimdi buraya baktık. Şehir merkezine bakalım. Burayı bitirdik. Kırmızı ışıklar varmış. Bir de buraya bakalım. Aa, burada da bir dövüş vardı değil mi? Tamam. Pezevenk keş. Şeref kimse dokunamaz diyor. Bence böyle yapalım. Herhalde alırız ya. 17-18 level adamlar çünkü. Herhalde döveriz. Hadi bakalım. Hadi. Aha, yine Toto dansı yapıyorlar abi bunlar. Allah'ım. Vur şuna bir tane 4. Çok iyi. O abi kritik vuruyor ya bir de. Bir de kritik vuruyor ya. Of, 13 kanatmış bizi yalnız ha ama kanatsa da zaten hallettik ya yani. Bak bak bak, yine Toto dansı yapıyor abi. Abi adam dönüyor arkasında Toto dansını yapıyor. Tamam, güzel. Bunlar da düştü. Harika. Black Lives Matter bu arada. Güzel yapmışlar bunu da. İşte adalet diye buna derim. Güzel. George Floyd'u da anmışlar oyunda. Dünyanın etrafı saçılmış mantarları getir. Tamam, burası da bitti mi şimdi? Ne oldu şimdi, burası da bitti. Bitirdim o zaman ben oyunu. Her şey bitti. Bakalım gidebileceğim başka yerler, çöp denizi falan diyor. Acaba buralar ileride gelecek mi onu bilmiyorum. Bu arada görev gelmiş arkadaşlar. Görevimiz gelmiş. Buralarda da geceliğin bir şeyler var değil mi buralarda? Bak. Dam, Çin Mahallesi. Bunlar ne satıyordu bize? Pirinç pirinç satıyorlar. Al abi pirinci birinci. Noodle model ne bulursak alalım. Aa, burayı açalım. Sokakları ısı kaybını tamamen önlüyor. Onu aldık. Eve gidelim abi. Bir hepsi uyusun bunların bence. Kaç saat kaldı? 22 saat var, tamam. Ona daha var ya. Şöyle güzelce bir uykumuzu çekelim. Defanslarımızı da almışız. Şunları şöyle bir yapalım güzelce. Havuç mavuç her şeyi dikelim abi. Herkes geri gitsin. Şöyle yapabiliriz aslında.
Isı kaybını önleyen nerede? Hijyen kaybını tamamen önler diyor. Isı kaybı şuydu galiba. Tamam. Hadi yiyelim bakalım. İnşallah ölmez lan o bu. Ölür mü acaba arkadaşlar? Ölmesin. Büyük çöp soygunda 5 dakika var. Güzel, sen abi dinlen. Sen şey yap. Bu çocuk hala daha ne antrenmanı yapıyor ya? Bunu aslında antrenmana falan artık daha gerek yok da. Neyse yapıyor artık. Kanalizasyon finallerine var. Devler intikamı da geliyor. Hepsi aynı anda eş zamanlı geliyor ama fark edecek mi arkadaşlar? Asla fark etmeyecek tabii ki. Şunu bir üçleyelim. Evet. Ne için gidiyorduk? Ne lazımdı bize burası için? Şu lazım, bir de şu şey için gidelim. Elektronikler için gidelim. 37, 26, 38 level. Biraz güçlüler ama güzel. Abi güçlüler falan fark etmiyor ya. Biz her türlü inşallah alacağız bunları. Dur bakalım. Güzel. Vur abi şu dörtlü yumruğu. Ta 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 ta. Vur kritiği. 30 30 40 40. Direkt çok güzel. Arkasına geçip vuruyor bak. Harikasın. Harikasın. Tak tak tak. Vur. Süpersin. Oo, çok çetin ceviz çıktı abi. 130 EP'leri var arkadaşlar. Çok güçlüler ama bizimki bir ayağa kalkarsa halledecek. Dur dur. Sasuke hepsini halledecek, merak etme. Ama öyle ikisini birlikte ona dalarsa çok sıkıntı olur. Öyle yapmayın. Bu kanamadan gidecek galiba. Bunu çok çok iyi, çok iyi. Abi karakterlerimiz gerçekten güzel ya. Adamlar da çetin ceviz ama. Bak bir tak tak vuracak şimdi ona. Tak bitti. Süpersin. 8, 4, 2, 17. Allah, enerji bitti. Yani hiçbirimiz dayak yemedik ya. 14 EP 7. Vurdu cehennem darbesini. 4 mü vurdun cehennem darbesini gerçekten? Abi herkesin stamina bitti şu an. 0 enerji. Güzel. 2 enerji kaldı, bitti zaten. Süper. Vitaminleri aldık. Bir de vitamin aldık. Besinsizliği giderir diyor. Hemen buraya Boom Park'a gidelim tekrar arkadaşlar. Bu Boom Park'tan alalım abi şunları. İhtiyacımız var çünkü bunlara. Bunu da alalım. Duşu geliştirebiliyor muyuz? Aa, kırık şişe lazım bize. Aa, kırık şişe de alabiliyorduk galiba. Boom Park'tan. Bakalım. Tamam, onu da aldık. 8 yemeğimiz kaldı ama sorun değil. Geliştiremiyorum hala çünkü 4 tane kırık şişem eksik. Şimdi şöyle bir uyusun abi bunlar be. Tamam, bir enerjilerini toplasınlar şöyle güzelce bir uyusunlar. Gündüz olmasın ya. Gündüz oluyor mu? Şimdi final. Aha, Revenge of Titans. Bu kim ya? Joker geldi bu sefer de. Allah Allah. Dur bakalım bu Joker. Abi 250 EP'si var yalnız. Eyvah, dayanıklılığımız da fazla yok. Bu bizi dövebilir ha. Bu osurma saldırısı atacak şimdi. Abi bunun pırtlamasına izin vermeyin. Niye? Yoksa hepimizi öldürür bu. Bir dört yumruk bitirir bence bunu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atın abi şu yumruğu. Oraya sıkışmayın. Sıkışma oraya, sıkışma. Tak tak tak. Vurun hadi, bitirin işini. Hadi. Eyvah. Bunu yapması izin vermeyin işte.
Abi şu adam yine bak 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 oğlum sıkıştın oradan. Şu an 2v1 oluyor. Halledeceğiz arkadaşlar, hiç merak etmeyin. 5 ölür ya bu. Bu her türlü ölür. Oo, çok güçlü vurdu. Vur şunu bir tane kafasına 40 ya. Vur şunu bir tane 40. 5. Bir tanesi öldü yalnız. Allah seni kahretmesin. 47 güzel. Adam öldürdü abi bak. Adam köşeye sıkıştı ya. Çok kötü oldu. Güzel. Seviye atlıyorlar. Harika abi. Eyvah. Nasıl? Abi iptal mi etsek? Bence biz enerjimiz falan yok ama bence biz bunları alırız ya. 13 level çünkü bunlar. Final değil mi bu şu an? Bence biz bunu... Bu arada bir dakika, nerede? Kilisede şey vardı değil mi? Eyvah, yedik dayağı galiba. Çok normal. Allah, kafamıza yazar kasa falan fırlattılar valla. Dur bakalım belki... Aa, yerden şey topluyor manyağa bak. Yerden güvercinlere yem yedi abi. Zehirlendik galiba. Allah. O da ölür. Tamam, bu kadar basit işte ya. Enerjimiz yok ama. Buradan ne kazanacağız onu çok merak ediyorum. Hani bizim level'ımızda... Aha. Oo. Güzel taktikti. Öldü. O da ölür. Şampiyonuz. Ne aldık bakalım? Yine sihirli mantar aldık. Para numaralarımı çalma diyor. Tamam, bunlar şöyle. Bunların numaralarını falan mı öğreniyoruz galiba? Öyle bir şeyler oluyor sanırım. Bu arada arkadaşlar bizim Gordon elleri alıp bir yemek yapmamız lazım mı? Bence öyle bir şey yapabiliriz. Şuradan balıklarımızı hazır edelim. Şuradan tohumlarımızı da gömelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. Onlar da yetişsin. Bunlar zaten oluyor. Bufflarımızın etkisi hala duruyor. Hemen kiliseye bir bakalım. Kilisede ne var ne bitiyor? Kilise. Evet. Buraya da bir kaydolalım bakalım. Ne zaman? Bir gün sonra inanç kaybı diyor. Tamam. Şu şeye de gideceğiz. Biraz dinlensinler. Şöyle. Biraz dinlensinler abi. Çok güzel. Devam. Bu şimdi kaç olacak bu? 19 güçlü Sosuke. Tamam. Dilen abi sen. Dilen bakalım bir şöyle. Tamam. Hepsi uyudu mu? Şimdi ben bunları arkadaşlar şehir merkezine götürüyorum, tamam mı? Gerçi şehir merkezinde de her şeyi yaptık görevi. Gece gitmemiz lazım abi buralara. Metroda da hiçbir şey yok. Bu bir tane bizim mantar nerede acaba? Tek bir tane mantar kaldı ya, onu bulamıyorum şu an. Bir de gece gelmemiz lazım buralara ya. Buraları gece halletmemiz gerekiyor. Bizim gece her yeri gezmemiz lazım. Şöyle bir zaman hızlandıralım abi. Adalet Ligi geliyor yalnız 5 saat sonra. Tamam, gece oldu mu? Güzel. Gece olduysa nereye gidebiliyoruz? Şehir merkezine bir bakalım. Bak damda başka bir görev var şu an burada.
What? I guess at this point I doubt the probing process of this alien is legitimate. He must be a fake.
Allah Allah.
Yine var abi bunlar yine kıyafetleri giydiler. Ne yapıyor bunlar ya? Bu deliği temizliyorum. Ancak bunu yapmak için daha iyi aletlere ihtiyacım var. İhtiyacım olan bana getirebilir misin? Kayganlaştırıcı. Müstehcen yerleri kayganlaştırır. Oğlum adam basur ameliyatı yapıyor lan resmen. Nereden bulacağım ki ben şimdi onları buna? Kırmızı ışıklara bakalım.
Don't hate the player, hate the game. In this part of town, you can always feel like a player. But don't forget to hate the game. Seriously.
Hadi bakalım. Burada ne var abi, bu ne? Metro biletiyle gazete istiyor. Neredeydiniz lan, hangi yıldayız? Tamam getirdim. Ninja yıldızı da getirdim. Bu ne diyor? Evlilik şapkası. Oo. Kötü olduğum için ailemi kaybettim. Artık sokaklarda bedenimi pazarlıyorum. Keşke bir gün standım olsa da şu striptizciler gibi dans etsem. Lütfen bunu yapmama yardım et. Evlilik şeyimi al. Aldım abi evlilik şeyini. Bundan da kayganlaştırıcılı. Pislik kadın beni taklit etmeye çalışıyor. Neyse ilgini çeken bir şey var mı? Abi bu nasıl bir yazı ya? Bu yazıyı okumak istemiyorum. Bize ne veriyor abi bu? Karakter üzerindeki tüm negatif etkileri kaldırır ve tüm istatistikleri maksimuma çıkarır. Allah Allah. Hadi bunu da alalım. Burayı komple temizledik. Şimdi dama geri gidiyorum. Buna kayganlaştırıcıyı verdim abi. Aldık onu da. Güzel. Bir de şey vardı. Bizim. Neredeydi? Evlilik köprüsü. Ama buna gündüz gelmemiz gerekiyor değil mi? Evet. Aa, Ninja'nın yıldızı da vardı. Doğru, onu unuttuk bak. Ninja'nın yıldızını neredeydi? Çin mahallesindeydi galiba. Ama bu da gündüz galiba var burada. O da. Tamam. Bizim daha gece bakmamız gereken bir yer var mı burada? Bakıyorum. Burada hiçbir şey yok abi buralarda. Tamam. Bir gündüz olsun bakalım ve şu ninja yıldızlarını falan da verelim. Adalet Ligi geliyor. Bakalım şimdi bu demir kapıdan geçebilecekler mi? Şey kapısından. Ya da bunlar galiba kesin giriyor. Girmeme gibi bir şeyleri yok ama herhalde sağlıkları az bir şekilde girecekler. Hemen bakalım. Yo, full girdiler. 114 ama fazla HP'ler yok bunların. Yani alırız bunları. Biri 36, biri 33, biri 26 abi. Bunları parçaladık şu an. Yedik bence. Çok iyi vuruyoruz be. Bir dörtlü yumruk, bir kanama etkisi açtılar ama bize açtılar kanama etkisini galiba. Tamam, çok iyi. Vur tek. Of. Bizi öldürüyorlar arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop hop. O abi uzun süreden sonra dayak yedik galiba şu an. Bakayım. O abi bu ikisini de alır bence. Bunların ikisini de alır bu. Bu güçlü oğlum bu. Buna bir şey. Hadi şuraya artistik yapma, vur. Bir tanesinin düşmesi lazım. Bir tanesinin 19 HP'si var ama. Ulan inandık sana be. Abi sersemlemeden çıkamıyoruz ki. Arda arda sersem. Baksana. Oo, öldürürler. Lan bir mi attın kafa seni Allah kahretmesin. Yoga yapacağız ama kanama etkisi falan var ya. Abi çok kötü yedik dayağı be. Hiç tahmin etmezdim biliyor musun? Bütün paramızı da alacaklar galiba. Yarısını aldılar valla. 25 paraya. Tüh, sizi rezilsiniz oğlum. Nasıl bunlar abi dayağı yedi? Bak inanç kaybı da var. 2 saat sonra antrenmanımız var, şeyimiz var ama doldu hepimiz gerçi. Herhalde alırız. İlk etapta alabiliriz. Güzel, tamam. Dolduk, bir dakika. Gündüz olmadı.
Biz niye dövmedik arkadaşlar? Çünkü bunun için dövmedik. Gordon elleri alalım. Bu yüzden dövmedik çünkü şeyimiz yoktu. Buff'ımız olsaydı çok kötü alırdık biz onları da. Dur bakalım. Bir dakika, Sosuke değil de Kenshi ile Humongus mu girsin? Kenshi ile Humongus. Abi bu ne böyle? Pederlerle dövüşüyoruz. Tiplere bakar mısın? Gelin bakalım buraya. Bunlar son seviyede miyiz şu an? Allah. İyi vurduk. Çok iyi. Allah abi süpersin. Süper süper süper. 13 HP'si kaldı. O düştü. Kanamadan öldü hatta. Tamam. Perfect geçtik burayı. Allah, savaşı göremiyorum. Tık. Bu da bitti. Güzel, hallettik. Hiçbir şey kazanmadık ama İsa'mıza dokunma diyor. Güzel. Tamam. Çok iyi. Şunları da yapalım. Bir dakika, Gordon eller aldık değil mi? Şu abi yemeği yapsın hemen. Şuradan bütün yemekleri bir yapsın şu. Karıştır Allah karıştır. Şimdi nereye gidiyoruz? Şehir merkezinde Çin mahallesine şunun yıldızını da verelim. Ölünün külleri var diyor. Ha, onu da şeye götüreceğiz galiba değil mi? Pirinç. Tamam, bunları da yapacağız. Şöyle İncil kuşağına gidelim, kiliseye. Bize bir şey verdi bu ama nereye gideceğiz acaba? Ha, evlilik köprüsü, evsizler sınavı. Bir dakika, evlilik köprüsü. Verdim abi. Görev harika bir şekilde tamamladı, işte ödülün. Evet, artık onu gudubet suratını görmeyeceğim diyor. Abi gerçekten nereye götürüyorsun? Para için dünya etrafına saçılmış mantarları gez. Tamam, bu bitti. Evsizler sığınağına bakalım. Bu ne diyordu? Tamam. Görev harika tamamladı. Bandaj verdi. Tamam. Bunu da aldık. Bundan ne alabiliyoruz? Noel tatlısı. İsa'nın vücudundan yapılmıştır. Noel tatlısı da alalım bir tane. Güzel. Her şeyimiz iyi şu an. Oradaki görevler de bitti. İncil kuşağında bir şey kalmadı. Aha, burada burada. Bak bak burada serseri. Bu ne diyor? Dansçı. Bunu boş ver. Bunu bir dövelim abi. Kırmızı Smurf'ü. Kırmızı güçlü şirin, gel bakayım buraya. Kimle döveriz bunu biliyor musun? Bunu bence Kenshi. 48 HP'si var. Aa, defansmış bu. 48 51 enerjimiz var ama herhalde döveriz ya. Dur bakalım. Bir kırtıya bakar bence bu. Tık tık tık. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu karakter gerçekten vuruyor ya. Güçlü. Attı. Biraz daha enerji doldurduk. Uuu, sağlam sağlam. Abi 49 ki biz mi vurduk, o vurdu galiba. Tamam. Güzel. Oradaki mantarı da alayım hocam. Şunu da açalım. Bu mantarı alayım. Şunu açalım. Açamıyorum. Mavi anahtar yok mu yani? Aa. Neler diyorsun? Şimdi bunu nereye götürüyorduk? Bunu yaptık. Şu harikalar diyarına. Atelleri de aldık. Güzel. Bu ne? Havuç tohumu da alalım abi. Havuç tohumu da alalım. Tohum almıyoruz çünkü bayağıdır.
Güzel, o da bitti. Süper. Arenamız var abi 20 saat sonra. Bu yemeği yapıyor mu? Güzel. Gordon eller, biz pazara gidelim tekrar. Pazardan alalım şeyimizi. Şöyle. Tohumlarımızı falan da almak lazım bak. Su da alalım. Havuç da alalım. Bunları almıştık zaten. Abi para bitti bu arada bizde arkadaşlar. Bunu geliştiremiyorum çünkü kırık şişemiz kalmadı değil mi? Kırık şişemiz kalmadı. Bakalım Gordon eller neler yapacak bize. Şu büyük çöp soygundan sonra bir de şimdi dövüşümüz var arkadaşlar. Kırık şişe için dövüşeceğiz. Üçünü alacağız abi. Bunlardan dayak yememiz lazım çünkü arenaya full enerjiyle gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Çing çang chong gelin bakalım. Süper abi. Dörtlü yumruk, dörtlü yumruk. Oo, bu işte bu çok kötü oldu bak. Bak bu şanssızlık abi şu an. Bu tamamen şanssızlıkla alakalı ya. Şimdi ikisinin arkasına koşarken o tek kaldı abi. Bunu direkt dövdüler yani. Bu çok kötü oldu. O da koşuyor. Dayağı yedik galiba. Çok kötü oldu be. Belki son anda bir oo, çok kötü dövdüler. Çok kötü dövdüler. Ulan birisinin 30 HP'si var. Birisinin 43 HP'si var. O bitti. Hadi diğerine de çaktık bir tane. Onu da dövemiyoruz. Yok abi, nereye döveceksin? Ağzımız. Hadi bakalım, buyur buradan yak şimdi. Kaç saat kaldı? Herkes uyusun abi. Herkes bir uyusun. Ye bak, yemek de kaldı Gordon. Kaç saat var? Tamam 7 saat var. Toparlanırız toparlanırız, sorun yok. Bu level atlamış yine. Güçlü level atladı. Şimdi bu uyusun, uyansın hemen. Şunu yapmaya devam etsin yemeği burada. O diğerleri de ooo, zifiri karanlık oldu. Tam zamanında yalnız uyutmuşuz ha. Tam zamanında. Güzel. Bir yemek daha yapsın. 12 yemek. Hop 16 yemek oldu. Ama daha fazla olması lazım. Olmadı. Neyse. Evet, arenaya gidiyorum. Üçünü de dövüştürüyorum abi. 21 21 40 level. Oo. Bu sefer daha tehlikeli geldiler yalnız ha. Dur bakalım. Abi sakın yemeyin dayağı. Oo. Ortalık çok karıştı. Alın araya. Süper süper süper. Bir tanesini haşamat ettiler abi. Çok iyi. Bak bu sefer korkuyu attık ama bu sefer lehimize çalıştı. Güzel. Vurun abi, vurun şuna. Tak tak mak tak. Süper defans yapıyoruz yalnız ya. Çok iyi defans yapıyoruz abi. 16 HP'si kaldı o serserinin de. Vur bir tane daha ona. 7. Of. Ona da 50 vuruyor yalnız ha. Oo. Bir tanesi KO oldu bizimkilerin. Çok kıran kırana bir dövüş geçti gerçekten. Gerçekten arkadaşlar kıran kırana bir dövüş geçti. Orada ne yazdığını okuyamadım ama. Zifiri karanlıktayız. Şöyle şunları ya koyalım, devam edelim abi bunları yapmaya. Bir de biz bir yere gidiyorduk bu ya. Limana mı gidiyorduk? Buradan bir şey alıyorduk hatırladığım kadarıyla. Kargo deposuydu galiba. Oradan tohum bir şey alıyorduk. Adamla alışverişimiz oluyordu. Nakliye rıhtımında. Yani şundan tohum alalım abi. Bunlar bize Noel tatlısı içinde ekmek satıyor. Tamam, aldık onu da. Buraya eşya satabiliyorduk. Tamam. Bir de şeye gidelim. Neresiydi? İncil Kuşağı'nın Jurassic Boom Park'a.
Bir de şunları alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Bir de şuradan kırık şişe alalım. Güzel, tamam. Şimdi şunu bir sokak duşunu geliştirelim abi. 5 yıldız otel duşu da yapabiliyoruz ya. 5 yıldız otel duşu oldu şu an hatta. Sıcaklık kazanımı, hijyen kaybı. Süper abi. Su kazancı, mu kazancı her şey var şu an. Kaç litre oldu? Oo, 250-300 litre oldu su depolaması. Harika oldu gerçekten. Şu Gordon eller bitmeden. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Arenamızın 3. günü olacak. Devam edeceğiz. Bu karakterimiz de level atlamış. Tamam. Çok iyiyiz şu an. Harika gidiyoruz. Bir dahaki bölümde bakacağız. Şehir merkezini de tamamladık gibi. Burayı da tamamladık. Bakalım buradaki turnuvayı da kazanınca neler olacak çok merak ediyorum. Görevlerin hepsini bitirdik sayılır galiba. Hani fazla görev kalmadı. Devam edeceğiz. Seri hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir saniyenizi ayakta videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka garbage videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.